Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ersin PUBG Partner ünvanını bir daha kullanmalısın olsun. <laughs> Evet. Arkadaşlar nasılsınız? Bence PUBG Mobile dedi ki sen zevksizsin kardeşim dedi. Dün Erangel maçlarını nasıl oynuyorduk? Bu kıyafetlerle oynuyorduk. Dedi ki sen bunu hak etmiyorsun. Bence ondan ban yedim ben. <laughs> Bugün şey mi olmuş? Bayağı bir banlanmış mı herkes? Ne olmuş? Hesaba giriliyor mu, girilmiyor mu? Denemedim ha. Geçen hani hatırlarsanız bundan 2 sene önce bir ban yemiştik ya. Bir saat sonra açılmıştı. Ara ara kontrol ederim. Açılırsa gireriz. Ama gerek de yok şimdilik, şey yapalım. Ban yekinle oynarız. O destansılar. Ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler de hoş geldiniz. Geçmiş olsun diyenler var. İnşallah geçer. Yine abi o filtre olayı var ya. Filtre yani çok fazla ne yaptı yine Araplar, bir şey mi yaptırdı? Ne yaptı ya? Araplarla da işimiz kalmadı hani bazı yayıncılar vardı ya böyle açıyordu. Hadi banlayalım. Bilmiyorum rankta da yokuz yani. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet burada çok işimiz var ya. Akıcı 90 FPS renkli. Niye böyle büyük ya? Bunu parlaklık okey. Burada bir sıkıntılar var o zaman. Şu kısımda mıydı? Yok tuş atama ya. Kaydet. Ayarlar. Lan buraya niye attın ayarları? Göremiyorum ki. Hayda. Neyse. Motor ayarları. Bellek. Çözünürlük. Bu olabilir mi ya? 2560. Dur bakayım şunu ben bir kaydedeyim. Kapat aç yapacağım. Düzelsin diye. Dur başka bir ayar varsa onları da yapayım. Burada ne kalmış? Oy bu ne? 4.3 GB. Tamam neyse. Çünkü bir kasma var değil mi? Bak akıcı değil. Akıcı değil böyle. Abi şeyden gördüm. Vallahi ben story'den gördüm. Ha. Banlandığımı nereden bileceğim ya? <laughs> Story'den gördüm. Akşam biliyorsunuz turnuvalara giriyoruz. Bak. Abi bir müzikler koyulmuş arkaya. Ben dedim ben ölmüşüm galiba. Hesabım ban yemiş. Bakayım bir.
Bu arada bu üçüncü banım arkadaşlar. Birisi <laughs> yazmış kaçıncı banım. Abi şey yapmışlar, arkaya bir duygusal müzik koymuşlar. Lan dedim bana bir şey mi oldu? Ölmüşüm gibi böyle. Üzüleceğim, sonra baktım ha ban mı yemiş? Tamam dedim yani klasik PUBG Mobile'in klasik işleri yani. <laughs> Fury Serkan'dan 2 adet yumurta gelmiş, teşekkürler. Valla daha dün konuşuyorduk ha. Daha dün konuşuyorduk, diyorduk ki ya Ban Yekin hesabını çekilişle birine mi versek? Kim dedi ya onu? Bizi bitirdin ya. Kaynakları indirdim galiba, bakayım. Bir şey. Şunu alayım. Aç bakayım ne çıkacak? Ha, iyidir. Hatta dedim evet dedim ya çekilişle veririz. Aynen aynen dedim, çekilişle verelim. Ondan sonra bugün bir baktım ban yemiş. Al hepsini. Her şeyi aldık herhalde, bir şeyler gelmiştir. Ne oldu ya? Buradan da mı bir şeyler geldi? O ne bu? Yok. Ceza geçmişi? Yok. İyi bunu fark etmesinler ha. Banyekin umarım fark edilmez ya. Bence troll yapıyor. Yok ya gerçekten ha. Ya benim...